Mezopotamya'nın kapısı, medeniyetlerin beşiği Mardin. Dillerin ve dinlerin buluştuğu gizemli şehir. İnsan yaşamı boyunca ta çocukluğundan itibaren hayaller kurar. Ulaşamadığı şeylerin hayalini kurar, öyle değil mi? Ve bir motivasyon sözü vardır ya hani, hayallerinin peşinden git diye. Benim de uzun yıllardır hayalini kurduğum çok önemli bir şey vardı. Bir gün Mardin'e gidebilmek. Ve nihayet çocukluk hayalimi gerçekleştirmek üzere Mardin'e gittim. Mardin, adeta kızıl bir gezegen. Daha şehre adımımı atar atmaz acaba derin bir uykuda rüya mı görüyorum diye düşünmedim değil. İnsanın ait olduğu yerden uzaklaştıkça kaybolmak gibi bir endişesi vardır. Çoğumuz daha önce görmediğimiz bir şehre gitmeden nereleri gezmemiz, görmemiz gerektiğini listeleriz ya da araştırırız. İşte bu durum Mardin için farklı. Eğer bir gün yolunuz Mardin'e düşüyorsa eski Mardin'in dar sokaklarında kaybolmanın tadını çıkarın. Masalsı bir şehirdeydim ve o masalın kahramanı yine bendim. Dar sokakları, kesme taşlardan yapılmış evleri, masalsı dokusu, tarihi çarşıları, camileri, kiliseleri, medreseleri, müzeleri, birbirinden güzel Mardin mutfağı lezzetleri ve daha neler neler. Ben bir seyyah olarak plansız, programsız geldiğim şehri söylediğim gibi kaybolarak keşfetmeye başladım. Sizlere bu gizemli şehirde gezip görebildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Mardin, kendi içinde iki farklı ruh taşıyor. Bir tarafı Yeni Mardin denilen büyük bir metropol. Burada birçok büyük kentte olduğu gibi restoranlar, AVM'ler, kalabalık caddeleriyle modern bir hayat akıyor. Ve asıl Mardin denildiğinde hafızalara kazınan tarihi yapılarıyla eski Mardin. İşte burada sizi sayısız sürpriz karşılayacak. Akşam saatlerinde keşfetmeye başladığım eski Mardin'de sokak müzisyenlerinin türküleri karşıladı beni.
Çi digerî li van milan, çi digerî li van milan, tu dixwînî wek bilbilan, tu dixwînî wek şehûdan. Dil jî girtî ji Belki wenda kiriye yarê, dil jî girtî êşê dilan, belki wenda kiriye yarê.
Dillerin ve dinlerin kesiştiği bu güzel şehirde uğramanız gereken iki önemli müze bulunuyor. Mardin Müzesi ve Sakıp Sabancı Kent Müzesi. Peki bu iki müze niye bu kadar önemli? Gerek yakın tarih, gerekse 18. 19. 20. yüzyıla ait birçok eser ve Helenistik dönem, Roma dönemi, Arkaik dönem, Osmanlı dönemine ait tarihi eserlerin yanı sıra Mardin'deki çoklu kültürü gözlemleyebilirsiniz. Bu arada bilmeyenleriniz için bir detay geçmeye çalışayım. Müze gezilerinizi pazartesi gününe programlamayınız. Zira dünyanın birçok yerinde müzeler pazartesi günü kapalı oluyor. Ve size başka bir müzeden bahsedeceğim. Yaşayan Müze. Adı gibi aslında. Mardin'i anlamak, yaşamak istiyorsanız burayı mutlaka gezmelisiniz. İçinde Mardin'e has kültürlerin canlı performanslarla sergilendiği küçük atölyeler bulunuyor. Erbane, Reyhani, Denkbeş, Telkari, bakırcılık sanatı gibi birçok sanatı rehberler eşliğinde gezebilir, sanatkarların kendilerinden dinleyebilirsiniz. Bir diğer müze ise Mardin İl Eğitim Tarihi Müzesi. Çocukluğunuzu ve gençliğinizi 70'ler, 80'ler, 90'larda yaşadıysanız ve Hababam Sınıfı filmi hayranıysanız bu müzeyi kesinlikle gezmelisiniz. Siyah önlük giydiğimiz o yıllarda okullarımızda gördüğümüz birçok şeyi bu müzede görebilirsiniz. Yine o yıllarda çoğumuzun evlerinde veya büyüklerimizin iş yerinde olan çevirmeli ve tuşlu telefonlar, plaklar, kameralar, daktilolar gibi eşyaları görüp o yıllara doğru bir nostalji yaşayabilirsiniz. Tarihi çarşılarını gezdiğimde tam bir kültürel zenginlikle karşı karşıya kaldım. Dükkanlarda bu bölgeye has birçok şey bulunuyor. Baharatlar, tarihi halılar, yöresel kıyafetler, eşyalar ve yılanların şahı Şahmeran efsanesini burada birçok eşyada işlendiğini, resmedildiğini gördüm. Mardin'e geldiğinizde geziniz sırasında Şahmeran figürü birçok yerde karşınıza çıkacak. Halılara, tepsilere, eşyalara, aynalara işlenmiş. Ulu Cami. Muhteşem görüntüsü, işlemelerinde birçok öyküsü olan Ulu Cami yine uğramanız gereken duraklardan biri.
Cami hakkında detaylı bilginiz yoksa merak etmeyin. Avlusundaki gençler bu heybetli camiyi gezdirip tarihini anlatarak size rehberlik ediyor.
Bitiriliş 1199. Artuklular tarafından yaptırılıyor. Yapıldığında iki minareye sahipti. Doğu ve batı olmak üzere batıdaki minaresi yıkılıyor. Yıkılmasının iki rivayeti var. Birincisi Timurlenk, ikincisi yıldırım çarpması. Timurlenk Mardin Kalesi'ni almaya gelir. Mardin Kalesi'ni alamadığından dolayı hıncını şehirden çıkarıp Ulu Cami'nin batıdaki minaresine zarar verir. Yıldırım sonucu minare tamamen yıkılır. Bu minare de az zarar görür. Sonradan bu minareyi yapan bir Ermeni ustası Sarkıs Töle. Minareyi yapmadan önce Müslümanlığı kabul ederek minareyi bir şehadet parmağına benzeterek yapar. Yani Allah, Muhammed ve kitaplar şeklinde üç bölümden. Şimdi minareye bakalım. Şöyle en altta karekoda benzeyen bir kare yazı görüyoruz. Gördük mü? O kare yazı Kufi yazısı. Hazreti Ali döneminde kullanılmış bir kabartmalı yazı. İçinde kelime-i tevhid yazmakta. Hep birlikte söyleyelim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bir üstüne çıkalım. Şöyle minareyi saran bir çember görüyoruz. Yüzük şeklinde. Orada
Bir diğer heybetli yapıdan bahsetmeye çalışayım. Halk arasında Zinciriye Medresesi olarak bilinen Sultan İsa Medresesi. Mardin Kalesi'nin eteğinde bulunan yapıya çıktığınızda gerek medresenin mimarisinden gerekse karşınızda Mezopotamya Ovası'nın manzarası sizi büyüleyecektir. Sultan İsa Medresesi Mardin'de hüküm süren son Artuklu Sultanı Melik Necmettin İsa bin Muzaffer Davud bin El Melik Salih tarafından 1385 yılında yaptırılmış. İlk defa Mardin'de görülen Timur ve ordusuyla savaşmış olan Melik Necmettin İsa bir süre bu medresede hapsedilmiş. Mardin gezinizde bolca fotoğraf çekip arşivleyeceğiniz bu görkemli yapı cazibesiyle sizi büyüleyecektir. Tarihi çarşılarında hazır sepetler, süs eşyaları, Süryani nazar boncukları, halılar, kilimler, yöresel kıyafetler gibi birçok el işi sanatı ürünler göreceksiniz. Mardin'in olmazsa olmazlarından bakırcılık. Tarihi Bakırcılar Çarşısı'na gittiğimde oldukça etkilendim. Yan yana birçok bakırcı dükkanı bulunuyordu. Bir zamanlar çekiç sesleriyle inleyen çarşıda bu sanatı yapan maalesef çok az sayıda insan kalmış. Bakır işliyorsunuz değil mi?
Nasıl?
Bakır işliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ne kadar sürede yapıyorsun abi bunu?
Ürüne göre değişiyor. 2 günle 10 gün arası.
Mesela elinizdeki
Bu bir haftalık işçilik.
kaç yıldır yapıyorsunuz?
Kendimi bildim bileli yapıyorum. Bir 25 yıllık ustayım.
Maşallah. Mardin bilindiği gibi yemekleriyle de kendine has bir kültüre sahip. Ben çarşıda gezinirken Mardin güveci ve Süryani çöreği yapan iki lezzet durağını ziyaret ettim. Birçok yemeğiyle ünlü olan şehire geldiğinizde bu iki lezzeti mutlaka deneyimlemenizi öneririm. Dostlar, Mardin çöreği. Evet, Mardin çöreği yapılıyor burada. <clears throat> Şimdi içeriye gireceğim. Selamünaleyküm.
Selam abi, hoş geldiniz.
Evet, o meşhur Mardin çöreği burada yapılıyor efendim. İsminiz nedir?
Mehmet Usta.
Mehmet Usta, kolay gelsin efendim.
Sağ ol, teşekkürler.
Nedir abi bunun lezzeti, sırrı?
Bu Süryani çöreğiydi, susamlıdır.
Süryani çöreği.
Susamlı hurmalı.
İçine ne konuyor?
İçinde hurma var.
Efendim?
Hurma.
Hurma.
Bildiğimiz hurma.
Hurma. Yapılışı nasıl abi bunun?
İşte yağı onu karıştırıyoruz.
Hı hı.
Karıştırdıktan sonra süt ekliyoruz. Sütten sonra tezgahımıza çekip yavaş yavaş işlemini yapıyoruz.
Pişirmesi nasıl oluyor?
Pişirmesi 15 dakika odun ateşinde pişiriyor.
Odun ateşinde.
Bazıları elektrikle yapıyor ve odun ateşindeki lezzeti o şeye veremiyor.
Hurma ne hurması?
Normal Mekke hurması.
Mekke hurması. Peki çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Arkadaşlar bu arada pişirilme anını da görebiliyormuşum. Hemen geldim. Şöyle fırından çıkıyor sıcak sıcak. Şöyle gayet lezzetli görünüyor. Ne kadar sürede pişiyor abi bu?
15-20 dakika.
15-20 dakika. Şöyle.
Peki, teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim.
Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Mardin güveci. Halim abinin yanındayız. Abi güveci anlatabilir misiniz bize?
Ettir, domates, biber, patlıcan, sarımsak. Bu Mardin'e has özel bir şeydir.
Baharatları?
Baharatları isteyen koyar, isteyen koymaz.
Evet.
Yalnız içine sarımsak konulur. Bakın şöyle.
Evet. Yine odun ateşinde pişiyor değil mi bu?
Evet. Bu fırın içinde en azından 3 saat beklemesi gerekiyor.
Evet.
En az 3 saat beklemesi gerekiyor. Bu Mardin'e has, evet.
3 saat odun ateşinde.
Mardin'e has. Bu da Mardin'e has Süryani çöreği.
Evet, abimiz gösterdi onu.
Bu da Mardin'e has Süryani çöreği.
Evet. Arkadaşlar işte Süryani çöreği ve Mardin kebabı. Gayet lezzetli görünüyor. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Benim başım üzerine.
Kolay gelsin. Ve benim tesadüfen keşfettiğim çok özel bir mekandan bahsedeceğim sizlere. Bilindiği gibi ülkemizin tamamında yüzyıllar öncesinden beri süregelen kolonya kültürü vardır. Muhtemelen çoğunuzun aklına kolonya denildiğinde limon, tütün kolonyası gibi birkaç kolonya çeşidi gelir. İşte burası neden önemli? Hemen bahsedeyim. Doktor Mars kolonyaları. Dükkandan içeri girdiğimde rengarenk ve işlemeli şişelerin olduğu raflar dikkatimi çekti. Modernliği ve otantizmi harmanlayıp ortaya bir felsefe çıkaran işletme sahibi ürettiği her kolonyaya Mardin'in bir hikayesini katmış. Bir kolonyacıya geldim. Yani çok şaşırıyorum gerçekten.
Şöyle göstereyim kamera istiyorsanız. Bu doğal limon.
Buyurun.
Bunda parfüm yok. Özüttür. Limonun kendisinden yapılıyor. Özütü damıtma sistemiyle yapılıp sonra o suyla alkol karışımıyla kolonyaya dönüyor ve ayrıyeten özütü parçacıklı olarak kendi içine giriyor. Bu bizim patentli ürünümüz. Bir de mesela bu doğal, yani limonu herkes bildiği için bir de kimsenin duymadığı, kimsenin bilmediği şöyle bir akik taşı kolonyası. İçinde gerçek akik taşları olan şekilde rengini taştan alan ve kendine has bir kokusu olan.
Hı hı. Evet.
Bunlar bizim patentli ürünlerimiz. Fabrika satış mağazasıyız. Bunları tanıtım fiyatına şu an 50 liraya satış yapıyoruz. Yani neredeyse içindeki taş fiyatına. Bugün bir bileklik akik taşı alırsanız en az 50-60 liradır.
Evet.
Biz o taşları özütünü içine koyuyoruz. Buna rağmen bu kolonyayı, farklı kolonyayı biz tanıtım fiyatına 50 liraya satıyoruz. Mesela bu özel ürünlerin dışında mesela özel şişemiz var. Mardin'e has bir şişe. Bir tarafı Meryem Ana Kilisesi şu şekilde kabartma olarak.
Bir tarafı Mardin Taş Evleri, Ulu Cami Kalesi. Yani bir şekilde kabartma olarak şöyle resmetmişiz. Özel Mardin şişesi. Mesela Mardin hatırası götürmek istese bu şişe de bize özel bir şeydir. Kalıbı da patentli kalıbımızdır. Ama biz yine tanıtım fiyatına şunu 50 liraya satıyoruz. Yani bugün bir limon kolonyası plastik şişede bile 50 liradır.
Evet.
Biz bunu buna rağmen 50 liraya satıyoruz. Hani her yere girsin diye. Bu konsepte Türkiye geneli bayilikler veriyoruz. Şu an 7 bayimiz var.
Karagül kolonyası da var diye duydum.
Bu Karagül, evet.
Evet, Karagül kolonyası bu.
Karagül. Karagül kapkara siyahtır zaten.
Hı hı hı.
Hatta Karagül dediniz, Karagül kokusuna da bakın. Deneteyim size. Bakalım beğenecek misiniz? Şöyle.
Bu daha güzel. Ya ben keskin kokuları sevdiğim için herhalde.
Ya bizde şey yoktur yani, biz özüt olmayana kadar ürün satışa çıkarmıyoruz. Şeftali.
Evet.
Ama bir kokusuna bak. Birebir şeftali.
Oo, kesinlikle.
Şu mesele ıhlamur. Ihlamur kolonyası duymuş muydunuz?
Yok, duymadım.
Bir bakın kokusuna.
Evet, yoğun bir kokusu var ve gerçekten çok güzel.
Reyhanı bilirsiniz, fesleğen.
Evet, duydum.
Fesleğen kokusu. Yani bizde her şeyin kokusunu yapmaya çalışıyoruz. Ben de kimya mühendisiyim. Tamamı da kendi üretim. Şu an bizde Doktor Mars kolonyaları, bizde 65 farklı koku var ve 100'e yakın da şişe çeşidimiz var.
Burası Doktor Mars. Evet. Evet.
Yani Türkiye'de olabilecek bütün şişelerden biz kolonya yapıyoruz. Ayrıca kendi özel şişelerimiz.
Özür dilerim, isminiz neydi acaba?
Hamdullah, Hamdullah Aksoy.
Hamdullah Bey.
Kimya mühendisiyim.
Hamdullah Bey. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür.
İlgilendiğiniz için, misafirperverleriniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun, çok memnun oldum.
Mardin'e geldiğinizde uğramanız gereken en önemli yerlerden bir tanesi de Dara Antik Kenti. Merkeze 30 kilometre, Nusaybin'e 20 kilometre, Suriye sınır kapısına 10 kilometre mesafede bulunan bu muhteşem yere Nusaybin üzerinden geldim. Eğer benim gibi aracınız yoksa ve seyyahsanız hiç dert etmeyin. Sizi oraya götürecek insanlar var. Sadece aracıyla yoldan geçen insanlardan rica edin. Sizi mutlaka oraya götürürler. Ayrıca yalnız olmayacaksınız. Sizin gibi seyyah olan sadece yerli turistler değil, yabancı turistler de bulunuyor. Dara ya da diğer adıyla Darius Antik Kenti Oğuz Köyü'nde bulunuyor. Ve yine tarihiyle ilgili bilginiz yoksa bunun da çözümü var. Civarda size rehberlik yapacak birçok genç bulunuyor. Ben de burayı rehber eşliğinde gezip bilgi aldım. Eğer buraya gelemiyorsanız ve antik kentlere ilginiz varsa kanalda yayınladığım Dara Antik Kent videosunu izlemenizi öneririm. Nusaybin'de uğramanız gereken önemli bir yer var. Peki neresi burası? Dünyanın ilk üniversitesi Mor Yakup Kilisesi.
Bir dakika bile boş kalmayan bu önemli mekanı mutlaka gezmelisiniz. Yapı ile ilgili bilgileri kilisenin içinde görevli Süryani olan Daniel Bey'den dinleyebilirsiniz. Etkileneceğinize eminim. Ve Mor Yakup Kilisesi'nin hemen bitişiğinde Zeynel Abidin Camii bulunuyor. Özellikle minaresini incelemelisiniz. 1956'da Süryani bir taş ustası tarafından yapılan minare, mimarisi ve yapısıyla özel bir yapı. Bu iki mekanı gezdikten sonra Suriye sınır kapısına uğramayı ihmal etmeyin. Yöre halkı size bu konuda yardımcı olacaktır. Türkiye ile Suriye arasında tampon bölge görevini gören yerden karşıya baktığınızda Suriye'nin Kaşıklı beldesini göreceksiniz.
Biraz yine halkın kendisinden öğrenmek gerekiyor. Birkaç şey sormak isterim kardeşime. Nusaybin'in nüfusu ne kadardır abi ortalama?
Nusaybin nüfusu şu an 120 bin, 130 bin falan bir nüfusumuz var abi.
Evet.
Nusaybin'de mesela Beyaz Su dediğimiz yer, Beyaz Su Nusaybin'le Midyat arasında kalan bir yerdir. Midyat'a bağlıdır. Yalnız Nusaybin'e daha yakın oluyor.
Evet.
Ondan sonra Nusaybin'de mesela Zeynel Camimiz var. Aynen bitişiğinde olan dünyanın ilk üniversitesi olan Mor Yakup Kilisesi var. Şurası karşımızda gördüğümüz yer Suriye'nin Kamışlı kenti. Burası tampon bölge.
İbrahim, bir şey merak ettim.
Evet.
Aklıma geldi şimdi. Bu Cin Tepesi diye bir yer duydum abi.
Cin Tepesi ne diyorlardı oraya?
Gırnavas.
Heh, Gırnava Höyüğü.
Gırnavas. Evet.
Evet, Gırnava Höyüğü cinlerin
Bravo. Burayı çok iyi dinleyin arkadaşlar. Ben de yeni öğrendim. Dün akşam öğrendim bunu.
İnan ki ben de tam orayı bilmiyorum. Yalnız cinlerin neyi diye geçiyordu.
Padişahı.
Padişah, evet. Büyü olarak orada yer alıyor hani.
Arkadaşlar burada Gırnavas mıydı?
Gırnava Höyüğü, evet.
Gırnavas diye bir yer var. Cin Tepesi. Bunu Ruhi Çenet de çekmiş videolarında. Ben izlemedim çünkü bunun için vakit bulamadım. Hatta biz bir ara 90'larda buraya gidiş geliş yapılmamış. Yani oraya yasaklanmış mı diyeyim işte, engellenmiş mi? Oraya insanlar gitmemişler. Tabii ki de halk korkuyor ya da bazı insanlar korkuyor gitmekten. Ben fırsat bulabilseydim gidecektim. Ama dediğim gibi işte bu zaman kısıtlamasıyla alakalı Mardin'de en azından yapabildiklerimi, çekebildiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Buraya geldiğiniz zaman Cin Tepesi'ne mutlaka gidin. Ben gitmedim, araştıracağım. Ben de araştıracağım nasıl bir yer olduğunu. İşte aslında Mardin'i Mardin yapan o kadar çok şey var ki. Yani bir de şeyden bahsetmek isterim. Yemeklerinden. Nesi ünlüdür Mardin yemekleri?
Kaburgası ünlüdür.
Kaburgası, içli köfte.
İçli köftesi ünlüdür. Evet.
Çünkü mutfak olarak zengin bir mutfak olduğunu biliyorum yani.
Yani tabii. Yani daha çok şey var da hani en çok güzel olan bunlardır bence.
Evet.
Peki gençler ne yapar burada?
Gençler abi, gençler bildiğin gibi sabah hani çalışanlar çalışan işine gider. Akşam evine döner. Çalışmayanlar da mesela sosyal aktivite olarak kafeler var. Hani küçük bir yer olduğu için pek AVM var.
Bir AVM'niz de var.
Küçük yeni açılan bir AVM'miz var şu an. Ondan sonra hani yapılacak bunlardır Nusaybin gibi bir yerde.
İşsizlik çok fazla tahminen.
İşsizlik oranımız baya baya fazla.
Bir de ben daha öncesinde Mardinli bir arkadaşım vardı. Bana nohut getirmişti. Buranın nohutu mu meşhurdur?
Yeşil nohut mu?
Yeşil nohut.
Çıkıyor bazen çıkıyor, evet.
Peki bu çiğ yenen bir şey midir? Çünkü şey yapraklarıyla beraber satılıyor.
Evet, çiğ. Tabii tabii. Tabii.
Yemiş olarak bunu alıyoruz, yiyoruz yani bu şekilde.
Nohutu ayıklıyorsun.
Anladım.
Evet.
Peki kardeşime çok teşekkür ederim. Bana vakit ayırdığı için ve emek verdiği için, katkı verdiği için.
Rica ederim abi. Keşke önceden tanışmış olsaydık.
Çok teşekkür ederim. Bir dost daha kazandım arkadaşlar. İşte böyle yayındayken söyleyeyim bunu da.
Çok teşekkür ederim.
Bu güzel insanlarla tanışmakta acayip keyif alıyorum. Hep ön yargılarınızı kırınız. Kimseyi dinlemeyiniz. Çünkü gerçekten insan insana hiçbir şey yapmaz. Bu kadar basittir abi. Bu benim hayatımda kendi kendime öğrettiğim bir şey. Onca yere gittim. Doğuyu gezmeye devam edeceğim zaten. Elimden geldiği kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Onca yer gezdim. Hep halkın arasında insanlarla sohbet ettim. Oturdum, tanıdım, ettim vesaire. Yani çok güzel bir şey. Vatanımı da gezebildiğim için çok şanslıyım. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere efendim.
Bazı şehirler vardır, insanın ömrü yetmez tamamını gezip görmeye. İşte yüksek bir yere çıktığınızda Mezopotamya Ovası'nı ayaklarınızın altına seren masalsı şehir Mardin'de zamanım yettiğince imkanlarım dahilinde gezip görebildiklerimi sizlere aktarabilmeye çalıştım. Sürçülisan ettiysem affola. Çocukluk hayalimi gerçekleştirebildiğim için huzurla ayrıldım bu gizemli şehirden. Bizler televizyon olarak ülkemizin kültürel yerlerini gezip görmeye, öğrendiklerimizi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Siz de serüvenimize katılarak ailemizin bir parçası olmak isterseniz kanalımıza abone olarak değerli fikir ve önerilerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize selam ve saygılarımızla.